Kimi zaman sahaya çıkıyoruz, kimi zaman stüdyoya geliyoruz.
on iki saate yakın bir yayın yaptık.
Tüm siyasi partilerden, büyük şehirlerde de şu andaki belediye başkanlarının değişeceği konuşuluyor.
Çok sürpriz bir isim var.
Eğlenceli bir seçim mevsimi geçecek galiba anladığımız kadarıyla.
Çok sürpriz bir isim var.
Türkiye nefesini tuttu. Son yılların en heyecanlı seçimlerinden birine giriyoruz. Seçime çok çok az bir süre kaldı ve miting meydanları doluyor, taşıyor. Tek gündem bu. Yarın ne olacak? Herkese merhaba. Tüm İslam aleminin ve Türkiye'nin bayramını kutlarım. Ee, tüm Müslümanların Ramazan bayramı mübarek olsun. Ben Kenan Taş. Ee, yeni bir yayına hoş geldiniz. Biliyorsunuz tüm gündemimiz neredeyse seçimdi yaklaşık bir aydır ama şimdi artık hayatın gerçeklerine dönme vakti geldiğini düşünüyorum. O yüzden de hayatımızın en büyük gerçeğine aslında para ve ekonomi, özellikle ekonomide yaşanan sıkıntılar, son iki yıldır, üç yıldır yaşanan sıkıntılar AK Parti'nin henüz kabul etmeseler de, birçok farklı kesim kabul etmeseler de birçok belediyenin elinden gitmesine sebep oldu. Tabii farklı sebepler de var ama bu da en önemli sebeplerden birisi. Ekonomiyi konuşacağız. Ekonomiyi halkın anlayacağı şekilde konuşacağız. Bu işi de Türkiye'de en iyi yapan isim kuşkusuz Sayın Şeref Oğuz olacak. Birazdan kendisine bağlanacağız. Evet Şeref Hocam, hoş geldiniz.
Hoş buldum. İyi bayramlar diliyorum size de.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Tüm Türkiye'nin bayramı kutlu olsun. Şimdi ben hazır siz yayını almışken şunu sormak istiyorum.
Evet.
Böyle parça parça sorularım olacak. Bir, e, ihracatçı, özellikle tekstilciler ve farklı iş yapanlar ağlıyorlar doların burada durmasından dolayı. Yıl sonu dolar öngörüleri vardı birçok farklı yabancı kurumların, özellikle Türkiye'de çalışan yabancı kurumların. E, dolar nereye gidiyor? Özel, bayram öncesi de bir iki, bir lira civarında bir düşüş yaşadı ama siz ne öngörüyorsunuz acaba?
Şimdi e, dolar iki şeyi yapmaz. Bir, geldiği yeri unutmaz. İkincisi geldiği e, geldiği yeri unutmaz, geldiği zirveyi unutmaz. Şimdi peş peşe bu ılımlı raporlar yayınlanıyor. En son Wells Fargo'nun raporunda e, otuz liranın da altına inecek vesaire gibi bir mesajlar verilmeye çalışıyor. Ama bunları genellikle Türkiye'deki e, uzmanlar yazdığından dolayı bunların hiçbirine itibar edilecek gibi değil. Piyasada bir olumlu hava oluşturulmaya çalışıyor. Şimdi hükümetin bir kararı var. Belli ki seçimden sonra e, bu seçimin getirdiği neticelerle beraber e, Mehmet Şimşek'e hükümet çok daha mahkum oldu. Hani her ne kadar kulislerde e, bunun görevden alınacağı, bütün günah keçisi aranıyor, o para verseydi, emeklinin cebine para koymaya izin verseydi belki sonuç bu olmazdı dense bile asıl şimdiden sonra Mehmet e, Şimşek'e ihtiyaç var. Ve orta vadeli programın da süreceği konusunda sanki kendi beyanları var.
Ve o orta vadeli program çerçevesindeki kurla ilgili sorduğun sorunun doğrudan cevabı onda yatıyor. Diyor ki ben enflasyonu, kuru enflasyon kenarında yüzdüreceğim. Yani olağanüstü bir artış beklemiyoruz. Seçimden önce özellikle ihracatçıların da dile getirdiği bir devalüasyon olacak, kurlar artacak sözlerin olmadığı anlaşıldı. Anlaşıldı ama şu anda kuru tutabilmek noktasında yılbaşından bu yana otuz bir milyar dolar, otuz bir milyar dolar, son haftada da beş buçuk milyar dolar kuru otuz iki liranın altında tutmak için Merkez Bankası müdahale ediyor. Şimdi kuru tutmak istiyorsun, enflasyon kıyılarında yüzdürmek istiyorsun da bunu ancak dövizlerinle, rezervinle sınırlı bir imkandır bu. Ancak böyle tutabiliyorsun. Çünkü yurt dışından para gelmediği ve ihracatçının gücünün yetmediği, turizm gelirlerinin henüz daha başlamadığı ve boyunun da kısa kalacağı bir ortamda Türkiye e, e, dövizi tutacak elindeki tek enstrüman şu anda rezervleri. Ve onlar da hızla erittiğine, ki onları ne kadar zor şartlarla biriktirdik. Kaldı başka bir şey de var. Onların içerisinde swaplar, yani elden aldığımız emanet paraları sata sata dövizi tutmaya çalışıyoruz nereye kadar? O açıdan kurun e, önümüzdeki dönemde enflasyon çerçevesinde tutulacak ama şuna inanıyorum, Türkiye'nin de U dönüşü yapmadığı, Mehmet Şimşek'in de artık e, yeni dönemin e, en önemli ekonomi aktörü olduğu, buna da zaten hükümetin mecbur olduğu bir dönemde yurt dışı fonlar da devreye girecek. Buradaki sıkıntı şu, Türkiye e, kuru tutabilmek için yurt dışındaki fonlara e, yüksek e, C D S'den kaynaklanan yüksek faizler ödemek zorunda kalacak. Yani her ne pahasına olursa olsun bu hükümet kuru e, enflasyon kenarlarında yüzdürmeye devam edecektir. O yüzden inanılmaz bir artış beklemeyelim ama enflasyonu hesaba kattığın zaman, yani bu şu anda otuz iki lira olan kurun da yıl sonunda kırk iki ile kırk beş liraya gideceği gerçeğini de e, unutmamak gerekiyor. Neticede her enflasyon çerçevesinde olacaksa bu iş zaten e, buluşma noktaları, yıl sonunda buluşma noktaları enflasyon çerçevesinde olacak ve kırk ile kırk beş civarında olabilir. Ama önümüzdeki aylarda otuz iki, mesela diyelim ki Mayıs'ta otuz beş, otuz sekiz böyle tırmanacak. Olağanüstü artış beklemiyoruz diyebilirim.
Evet, ben şunu anlamakta güçlük çekiyorum. Bunu size ben seçim programında da sormuştum. Ya Mehmet Şimşek geldi, işte normal standart e, gerçek ekonomi politikaları uygulanacak diye hep bir söylem vardı. E, iki yıl öncekinden gene arka kapıdan döviz satışları devam ediyor. Nasıl iş? Bu hani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu derler ya.
Çok, çok güzel bir soru. E, şimdi e, hükümet rasyonele döndü ama kur irrasyonel bir durum. Türkiye, Türkiye'de bir, bizim vatandaşlarımızın kura bakışı irrasyonel, hani akıl dışı. E, biz enflasyon bir kenara, işsizlik bir kenara, en önemli parametre kriz algısı bizde dolar üzerinden geliyor. Geçmiş krizlerimize bir bakarsak bunların hepsinde bunu görürüz. Ben iki bin bir krizini hatırlıyorum. sekiz bin beş yüz liralık kur on altı bin liraya çıktı, hemen anında iki katına çıkarak gitmişti. bin dokuz yüz doksan dörtte de on dokuz bin liralık e, kur kırk iki bin liraya falan çıkmıştı. Ve o zamanlar krizleri adlandırmıştık. O yüzden şimdi bir enflasyonu çok fazla yukarı çıkaracağından dolayı ihracatçının bütün yakınmalarına rağmen kurun yukarı gitmesine izin verilmeyecek. Ama asıl Mehmet Şimşek'ten beklenen bunun dışındaki rasyonellik adımlarını asıl seçim sonrasında beklenen gibi olması. Yani nedir? Ya I M F'ye gideceksin Kenan Taş, ya kendine I M F olacaksın. Ya kırk satır ya kırk e, katır. Eskiden böyle bir seçenek sorarlardı. Öldürmeye kafaya koydukları e, kişiye seçenek sende. kırk satır mı istersen, kırk katır mı istersin, kırk katıra bağlalım, çekilerek mi ölmek istersin gibi. Şimdi ya I M F'ye gideceksin ya da kendine I M F olacaksın. I M F'ye gitme konusundan henüz hükümetin zihin yapısı uzakta olsa bile ama kendine I M F olma konusunda zaten söyler, e, söylemler başladı. Nedir bu? Vergiler. Her ne kadar inkar edilmiş dahi olsa vergilerde artış gelecek. Para daha da sıkılacak. Söyleyip duruyorum. Seçime kadar adı e, para politikası ama uygulama sıkı para, yani kuru sıkı para politikasıydı. Senin de söylediğin gibi e, söylemde kaldı ama seçimden bitti, geride kaldı. Şimdi bize sımsıkı para politikası geliyor. Krediler kısılıyor. Aynı çerçevede zam yağmurları da başlayacak. Artı elektrikte ve doğalgazda zaten söyledikleri gibi bütün sübvansiyonlar da kalkacak. Bu da şunu gösteriyor. Bahar geldi memleketime, hem siyasete hem iklimime ama ekonomik kış da kapıda ne yazık ki.
Evet, bir diğer mesele de özellikle ben ara ara programlarda size sormaya çalışıyorum. Bu yabancı işte para akışının Türkiye'ye yağacağı, işte görüşmeler yapıldı, Londra'ya gidildi, Arap ülkelerine gidildi, birçok ülkelerden para geleceği haberleri vardı. Ama o para nedense bir türlü gelmiyor. Sizce bu özellikle bayram sonrası böyle bir şeyin olma ihtimali var mı acaba?
Var. E, zaten bunu bizzat yabancılar da söylemişti. Hafize Gaye Erkan e, guvernör olduğu zaman Mehmet Şimşek de Amerika'ya gittiğinde onlara şu denmişti. Radarımızdasınız, rasyonel konulardaki politikalarınızı son derece beğeniyoruz. Ama seçimden sonra eğer hala karşımızda siz varsanız, raf ömrünüz bitmemişse ve aynı ekiple dönüşecekse, U dönüşü olmayacaksa biz bu anlamda fonlar Türkiye'ye akacaktır, paralar gelecektir. Fakat buradaki sıkıntı şu, hangi maliyetle gelecek? Eğer I M F ile anlaşma imzalarsanız C D S'ler aşağı iner.
Ve C D S dediğimiz e, risk primi, bize açılan kredilerin risk primi ki şu anda üç yüz elli civarında. E, ama eğer bunu yapmaz isek daha yüksek bir maliyetten bize fonlar akacak. Ve akacağı çerçevede de bu gelen fonlarla beraber açıkçası çok acil sıcak para ihtiyaçlarımızı karşılayacağız. Ama bunların da yetmeyeceği bir ortamda bizim üretimi sıkma noktasındaki kararlılığı hükümetin hangi boyutta olacağını henüz bilmiyoruz. O konuda bazı tahminler var. Ee, söylenen şu, eğer Mehmet Şimşek'in politikalara uyulacaksa kredi kartlarına kısıtlamakla da dahil olmak üzere çok ağır bir kemer sıkmak. Yani ağır I M F programı. Yani yerli bir e, I M F programı ama e, ağır, faturası ağır. Ya da e, işte bu hükümetin buna Mehmet Şimşek'e ne kadar izin vereceği noktasında daha yumuşak bir geçişten olacağı söyleniyor. Ama şunu da söyleyebiliriz, yabancı gelecek. Maliyetiyle gelecek. Borsaya da gelmeye başladılar. Fakat e, nitekim kulislerden sızan bilgilerden de biraz aktarmak gerekirse açıkçası Körfez'den aldığımız paraların vadeleri de doluyor, onların da geri ödemesi de geliyor. Yani yurt dışından para gelmek zorunda. Hangi maliyette olursa olsun. Ama şurada bir gerçek, Türkiye hakikaten e, gerek Mehmet Şimşek'e verilen destek, Mehmet Şimşek'in beyanları artı piyasada bu kadar fırsatlar barındıran bir coğrafyanın üzerindeki Türkiye ekonomisinin derinliği, bütün içindeki makroekonomik bozulmalara rağmen Türkiye'yi sistemin dışında tutacak bir noktada değil. Eğer yine bu heterodoks gibi, faizi düşürmek gibi, Nebati gibi e, temel hatalar yapmaz isek.
Evet, bir diğer mesele de özellikle az önce söylediğiniz bir zam yağmuruna tutulacağız diye. Ee, şimdi bu yılda özellikle asgari ücret zammı yapılırken dediler ki ikinci bir zam olmayacak diye. O zaman hani herkes bir düzenleme, bir şey yapacak gibi duruyor. Ne dersiniz?
Asgari ücret ilk kere artırılacak. Nitekim bununla ilgili olarak e, sızan bilgilere göre kapalı oturumda Mehmet Şimşek'e acaba Temmuz zammını, e, asgari zammını önceye alabilir miyiz diye e, isteklerde de bulunmuş Cumhurbaşkanı. Yani bırakın yılda bir kere dönmeyi, e, hatta bunu daha erken yapmak konusunda e, bir talepte bile bulunulmuş. Bu olacak. Zaten şundan olacak. Çünkü biz aslında e, iktidarın kibriyle muhalefetin içi boş zaferi arasında sıkışmış bir ulusuz. İktidarın kibri konusunda verilen sarı kartın renginin kırmızıya dönmemesi noktasında da hükümetin mutlaka bu anlamda en azından ücretliye, e, ekonomik sıkıntının faturasını ücretliye kesme alışkanlığından e, çıktığını, kamunun da bu işe e, eşlik edeceğini, kendisinin de kemer sıkacağını gösterme açısından bu adımı atacağına inanıyorum. Yani şunu söylemek istiyorum, asgari ücret yılda iki kere olacak, hatta Temmuz dahi beklenmeyebilir.
Artı e, bu da yetmiyor, emekli maaşlarına da emekli maaşlarına da özellikle en e, düşük memur ma- e, emekli maaşı olan on bin liranın hiç değilse açlık sınırına çekilmesi için de bir e, teşebbüs, bir plan içerisine girilecektir. E, ama tasa peki para, kaynak nereden gelecek? Kamu taşıt araçlarından olsun, e, binalardan olsun, kamu binalarından değil. Bunları e, seçim gecesi de zaten e, Cüneyt Özdemir'le sohbetimizde de dile getirmiştim. E, toplasan altı milyar, beş altı milyar doları tutmuyor. Bizim ihtiyacı olduğumuz yüzlerce milyar dolar. Peki nerede bu para? Şunu sadece söyleyeyim. Geçtiğimiz yıl Türkiye Maliye Bakanlığı, yani Mehmet Şimşek'in başında olduğu kurum bir buçuk trilyon liralık vergiden vazgeçti. Birilerinin vergisini sildi ama Kenan Taş'ınkini silmedi, emeklininkini silmedi, asgari ücretinin vergisini silmedi ama gitti bir buçuk trilyon liralık vergi sildi. Şimdi o vergi silmeleri, istismaları, teşvikler, işe yaramayan teşvikler, artı zombi şirketlere aktarılan paraların kesilmesine dair çok kapsamlı, ben ona beş Nisan kararları diyordum hani bin dokuz yüz doksan yılından doksan dört yılındakine, tabii şu anda bugün beş Nisan, beş Nisan'ı geride bıraktık ama e, şimdi önümüzdeki dönemde Nisan ayı içerisinde belki Mayıs'ı bulmayacak bir yapıda ve bu anlamda kapsamlı bir kamuda küçülme planı, küçülme e, tedbirleri alınacağına inanıyorum. Bunun da halkın anlayabilmesi için kamu taşıtlarının satışının da o anlamda e, e, iletişiminin yapılacağını satmaya başladık. En acillere TOGG vereceğiz ki TOGG'ların çoğu da şu anda Atatürk Havalimanı, e, kapatılan Atatürk Havalimanı'nda bekletiliyor. Onların verileceği ve altlarındaki arabalarını da alıp, lüks arabalarını alıp satılacağı gibi bir hareket bekliyorum. Bu da şunu gösterecek, biz son derece kararlıyız. Bunu yaparken de ücretliyi ezmek yerine kamuyu küçültmek ve diğer alanlarda kaynak yaratmak için de iddialıyız gibi bir güven arayışı, güven alma arayışı içerisine girecek. Fakat seçim sonuçlarını şimdiki halini görüyoruz ki vatandaş da diyor ki ben senin diyor enflasyon, anti enflasyonist politikanın külfetini onaylamıyorum, onu veto ediyorum, onu üstlenmek istemiyorum. Fedakarlığı benden bekleme, fedayı benden hep bekledin, kar hep sana gitti, ben bunu artık bu oyuna son verdim. İşte o yüzden belki de hükümetin oyun, yeniden oyun planı kurmak ve oyunun şeklini değiştirmek zorunda kalacağı bir döneme giriyoruz.
Evet, bir diğer mesele de az önce bir e, ekonomik bir daralmadan bahsettik ama böyle hani daha önceden yaşanmış şeyler de vardı hayatımızda. doksan dört Nisan vardı, iki bin bir vardı. Böyle bir tehayyül edebiliyor muyuz? Hani canlandırabilir miyiz? E, hani eskiler için bu yayını izleyen genç kuşak muhtemelen bunları bilmez. Ben de doksan dört Nisan'da çocuktum yani. Çok hayal meyal hatırlıyorum. Ya evde, ya insan evinde kriz olunca o krizi hissediyorsunuz. Biraz öyle bir hikaye aslında. Nasıl bir şey bekliyor bizi seçim sonrası?
Şimdi derler ki e, Kenan Taş, derler ki açlığı saklayamazsın, öksürüğü saklayamazsın, bir de aşkı saklayamazsın.
Şimdi açlık saklanası bir şey değildir. O yüzden krizi bunu hissedeceğimiz normal. O açıdan zaten kendisini açlığa mahkum ettiğinden dolayı sarı kart gösteren vatandaşı daha fazla açlığa gömmemek için tedbir alınsa da şirketlerin konkordadolardan sonra iflasların geleceğini göreceğiz. Yani daha doğrusu şeyi yönetemeyen, küçülmeyi yönetemeyen ki büyüme rakamı da geri gidecek. Büyüme rakamlarını geri yönetemeyenlerin açıkçası sıkıntılarını göreceğiz. Nedir? Ee, bir karar almak durumunda şirketler, onu krize bağlayacağım. Alacağı karar şu: müşteri kaybetmektense para kaybetmeyi göze alan şirketler yaşayacak. Artı çalışanını kaybetmektense zarara girmeyi göze alan şirketler yaşayacak. Bir süre kay- para kaybedecek bunlar ki önceki krizlerde bunu denemiştik ve tuttu, bu tutan bir plan. Peki kimler gidecek? Nakit akışını yönetemeyenler. Artı verimlilik konusunda e, şimdiden tedbirin geliştiremeyenler de dökülecek. Ne yapacak? Servet el değiştirecek. Zaten krizin bir özelliği de servetin el değiştirmesi. Kimlere? Daha rasyonel kesimlere. O yüzden krizleri de bir fırsat olarak görebiliriz. O açıdan hane halkı nasıl hissedecek? Enflasyondaki yavaşlamayının bedeli açıkçası enflasyon sıfır dahi olsa o pahalılık devam edecek. Şu örneği vereyim. Enflasyon fiyat artış hızıdır. Fiyat artış hızı şu anda işte malum yetmiş, yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş, seksenlere çıkacak Mayıs'ta. Yüzde yani yüz liralık aldığın şey yüz yetmiş liraya aldığın bir yıldan sonra bu ortam. Ama enflasyon sıfır dahi olsa sıfırlanan enflasyondaki fiyat artış hızıdır. Marul'dan örnek veriyorum. Yine maruldan devam edelim. Marul elli liraysa enflasyon sıfır olduğu zaman kırk dokuz liraya inmeyecek. Sadece elli lirada kalacak, elli bir lira olmayacak. Böyle düşünmek lazım. O elli bir lira, elli liralık marul hayat pahalılığıdır. Biz bunu daha çok hissedeceğiz. Ve yavaş yavaş mesela bu telefonla bugün gazete, yani gazetelerde de vardı onu. Telefonları değiştirmek on sekiz aydan otuz altı aya çıktı. Lükslerden vazgeçiliyor. Harcamalar daha da kısılıyor. İnsanlar ister istemez ihtiyaçlarına yöneldi, e, isteklerini geride bırakmaya başladı. İşte size ekonomi yönetimindeki bunu nasıl hissedeceğimiz. Ve mesela dışarıda yemek yeme oranları hızla düşecek. Çünkü e, kolay para şu anda ortalıkta ve inanılmaz bir şekilde gelir dağılımı bozukluğundan dolayı bazı yerlerde toplanmış paralar da bir müddet sonra suyunu çekmeye başlayacak. E, hiç değilse yani Eylül'e geldiğimizde biz hepimiz taşın altında elimizi hissedeceğiz. Burada İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç'in bir lafı aklıma geliyor. Buna da hazır olmak lazım. Diyor ki çocuklar ve yaşlılar hariç altmış milyon kişi enflasyonu karşılamak için enflasyonu çözmede hükümete destek vermeye hazır olsun. Fakat seçimde diyor ki ben sana bu desteği vermem. Hükümet de e, Vatandaşı enflasyonla mücadelede seferberliğe çağrısını kabul edebilmesi için bir şeyler göstermesi gerekiyor. Az önce söylediğim gibi yandaşa candaşa atılan paraların durdurulacağı, e, kamu araçlarının, binalarının, kiralıkların vazgeçileceği, artı zombi şirketlere para aktarmaların düşeceği, mesela bir buçuk trilyon liralık vazgeçilen vergiler gibi e, bizden vergi almaktan almak yerine bunlardan vergi almayı, kayıt dışını kayda e, çekmeyi mecbur kalacak. Yani ey Mehmet Şimşek, muht-, e, enflasyonla mücadelede muhtaç olduğun kaynak, muhtaç olduğun kudret e, kayıt dışında mevcuttur. Gelip bizim damarlarımıza kan çekmeye çalışma.
Evet, bir diğer sorum da özellikle az önce satır arasında geçirdiğiniz, bir de, Türkiye'de yıllardır şey konuşuluyor, işte bir servet vergisi gelecek mi, gelmeyecek mi? İşte dedikodular çıktı, işte altı milyon üstü mü olsun yoksa on milyon üstü mü diye bir böyle bir Türkiye'de hani ben uzun yıllardır bakıyorum işte ne zaman ekonomik bir sıkıntı ya da sıkışıklık olsa iktidardakiler ya da işte etrafındaki söylemin böyle yok işte servet vergisi mi getirsek, şundan mı vergi alsak, bundan mı vergi alsak, ne düşünüyorsun? Servet vergisi diye bir şey Türkiye'de e, ya da süper bono iddiaları var, işte mutlaka getirmeli diyen ekonomistler var süper bono ile ilgili. Emre Hoca, Emre Alkin'in böyle bir şeyi var, muhtemelen çıkacaktır diye. E, siz ne görüyorsunuz? Böyle ilginç, daha önce görmediğimiz şeyler e, çıkabilir mi?
Tavş-, şapkadan tavşanlar çıkması muhtemel. Bunlardan bir tanesi de e, iki bin, e, şey, bin dokuz yüz doksan dörtte denediğimiz e, süper bono. Ki Emre, Emre Alkin de onu hatırlattı. Doğru. Ama o yetmez. Süper bonoyla yetmez. Şimdi süper bononun benzerini kur korumalı mevduatla zaten yaptık. Freni durdurabildiğimiz kadar durdurduk ama bir yerden sonra artık onun işlemediğini de gördük. Hatta onun yerine belki yenisini de koymak gerekecek. E, o açıdan hükümetin mutlaka bu anlamda e, acıtıcı bazı tedbirleri istese de istemese de uygulamaya geç, geçirmek durumunda kalacak. O açıdan sadece süper bono değil, vergi artışları, ek vergiler ve peşin vergi dediğimiz, peşin vergi şu, doksanlı yıllarda denemiştik. Rahmetli Özal da geçici vergi adı altında denemişti. Kazanmadığım paradan dahi vergi almak. Çünkü benim paraya ihtiyacım var ve kasada para yok. Ama şu da sorguyu beraberinde getirecek. Peki gelen para nereye gidiyor? Gelen para yeniden yandaşa candaşa gittiğini ben hissedersem vatandaş olarak sarı kartın rengi çok çabuk kırmızı karta gelir. Ve açıkçası bu harcama disiplininden vazgeçmezsen, kibirinden vazgeçmezsen ve bazı kesimleri korumaktan vazgeçmezsen e, iki bin yirmi sekize kadar kalmayabilir. Daha önce de bu kart kırmızıya erken seçimde dönüşebilir.
Evet. Sevgili Şeref Oğuz, çok çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Var mı eklemek istediğiniz, aklıma gelen özellikle vatandaşı birebir de ilgilendiren e, iki bin yirmi dört ile ilgili bayram dönüşü senaryoların hepsini size sormaya çalıştım ama ya şu da çok çok önemli bir denge dediğiniz bir mesele vesaire var mı acaba?
Evet. Ben işsizlik konusuna dikkat çekmek istiyorum. E, tekstilde geçen sene bu vakitler tekstil sektöründe iki milyon çalışan varken şimdi bir milyon yüz bine düştü. Artı diğer sektörlerde de küçülmeyle beraber işsizliğin artacağı bir ortamda diplomalarınıza güvenmeyin diyorum. Ne olur ey gençler özellikle bir beceri kazanmak için kolları sıvayın. Çünkü bu kış sandığımızdan da ekonomik kış sandığımızdan da uzun geçecek ama şuna inanıyorum. Anadolu'da inanılmaz bir gayret var. Organize sanayi bölgelerimizde, şey, kentlerimizde bir üretim becerisi var. Eğer biz enflasyonu konusunda sabredebilirsek ama hükümet de e, vatandaşın istediği doğrultuda e, davranırsa ben şuna inanıyorum, iki bin yirmi altı yirmi yedi yılında Türkiye inanılmaz yeniden büyüme yaratabilir. Bir umuda ihtiyacımız var. Umut her şeydir ama asla bir yöntem değildir. Yöntemimiz başladığımız iyileşme orucunu ve enflasyonla mücadele savaşını başta hükümet bizi ikna etmeye çalışarak biz de ona uyarak devam ettirmeliyiz. Yani fiyatlar daha artacağını düşündüğümüz sürece fiyatlar artacaktır. O yüzden enflasyonla mücadeleye biz de ihtiyaçlarımızla isteklerimiz arasındaki ayırtı iyi yaparak katılmak durumundayız. Herkese iyi bayramlar diliyorum.
Çok çok teşekkür ederim. Size de tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Sayın Şeref Oğuz, çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Bayram günü sizi rahatsız ettik. Teşekkürler, sağ olun.
Estağfurullah.
Evet, görüyorsunuz bayram içinde size yeni ve farklı içerikler sunmaya devam ediyoruz. Elimizden geldiğince bu yayını beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok farklı kişiye ulaşıyor. Özellikle Şeref Bey'in söyledikleri çok çok önemliydi. Bakalım hangileri gerçekleşecek ya da gerçekleşmeyecek biliyorsunuz. E, gerçekçi ekonomistler e, istedi, içlerinden geçen değil olacakları söylerler. O yüzden Şeref Bey de e, muhtemelen olacakları söyledi diye düşünüyorum. E, ben de e, birçok görüşüne katılıyorum. Çünkü bir sıkıntı var piyasada. Piyasadaki sıkıntı da muhtemelen farklı uygulamalar, metotlar, şapkadan tavşan çıkarmalarla devam edeceği kanaatindeyim. E, bayram boyu ve tatilde farklı içeriklerle karşınızda olacağız. Yayını beğenirseniz sevinirim. Beni de sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Ee, bir dahaki yayında görüşünceye kadar herkese iyi bayramlar diliyorum. Ben Kenan Taş. Hoşça kalın.